Davası, avukat Fethiye Çetin gelecek, bütün aşamalarını anlatacak falan diye yazdım. Bir tepkiyle karşılaştım. İnanılmaz bir tepki Twitter'da. Ee, insanlar bana yani nedir ya bu Hrant Dink de kim oluyor? Sadece onu mu konuşacağız? Yeter artık, işte insanlar ceza aldı, müebbet verildi çocuğa, daha ne istiyorsunuz gibi tepkilerle karşılaştım. Ee, sonra ben e, hepimiz Ermeniyiz diye bir şey yazdım. Bunun üzerine aldığım tepki çok daha büyük oldu. Bir böyle sel oldu, taştı. Ee, hepimiz Ermeniyiz cümlesine müthiş bir alerji var. Ben şunu fark ettim ki bu Twitter'daki yazışmalardan, Ermeni demek, birine Ermeni demek karşı taraf tarafından hakaret kabul ediliyor. Gerçekten ediliyor ve bugün yani Twitter'a girmiş, okuması yazması olan, belli bir eğitim düzeyi olan insanlar Ermeni dendiğinde bunun bir hakaret olabileceğini düşünüyorlar.
Çünkü insan koymadan Ermeni diye küfrediyorlar. Sen Ermeni misin diye küfredebiliyorlar hala.
Evet, Ermeni bir küfür olmuş. Yani sizin taşıdığınız etnik kimlik bizim için bir küfür olmuş.
Tabii. Bu ülke...
Şimdi bir dakika, ben dedim ki bunun üzerine, e, bunu ben hakaret olarak algılamıyorum. Ermeniyim dedim, zorunuza mı gitti dedim. Daha büyük tepki. Sen dediler bunu televizyonda söyleyemezsin, canlı yayında. İşte söylüyorum, ben Ermeniyim. Eğer hani siz Hrant'ı Ermeni olduğu için, o kimliği için öldürdüyseniz, eğer böyle insanları Ermeni diye aşağıladığınızı düşünüyorsanız ben Ermeniyim arkadaş yani. Beni de aşağılayın o zaman.
Şunu da ekleyelim mi Ahmet Hakan? Ahmet Hakan bir Türk, ben de bir Türk'üm. Biz Ermeniyiz, biz Hrant Dink'iz diyebiliriz, bundan övünürüz de. Bu bizim insanlık ödevimizdir. İki arkadaşım Ermeni. Bu arkadaşlarım bir Kürt öldüğünde hepimiz Şeyhmuzuz, hepimiz Kürdüz diyebilecek arkadaşlardır. Bir Türk öldüğünde hepimiz Türküz diyebilecek arkadaşlardır.
E, e, Mehmet'iz.
Eğer buraya yükseltemezsek ırkçılığın ve milliyetçiliğin bataklığında boğuluruz.
Bana diyorlar ki sen Erivan'da ben Türk'üm diye bağırabilir misin? Bağıramazsam o Erivan'ın e, Erivan'ın suçu olsun, ayıbı olsun.
Suçudur, ayıbıdır.
Ben İstanbul'da bağırabiliyorsam bu da İstanbul'un şerefi olsun, değil mi? Ya bu da <laughs> yani
Laf aramızda Erivan'da da bağırabilirsin.